Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili güzel dostlarım. Bugün sizler için kahvemi içtim ve de sizlerin merak ettiği sorulara yönelik güzel enerjilerimle fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa tamamen ona özel olsun ve yıldızınız yüksek, şansınız da bol olsun. Şimdiden cumamız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, merhameti sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, YouTube'da bildiriler çok geç gidiyormuş. Bu arada yorumlarda kanalıma düşmüyormuş. Bu sorun tamamen YouTube'dan kaynaklı. Benimle bir ilgisi yok. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen bana gönül koymayın. Çünkü ben kimseyi takipten, YouTube'dan çıkartmıyorum. Yorumlar kanalıma düşmüyor ve bildiriler çok geç gidiyormuş. Bunu da ayrıca sizlere belirtmek istedim. Sizlerden ricam bu konuyla ilgili uyarı verirseniz, beni bilgilendirirseniz de çok sevinirim. Böyle bir durumla karşılaşırsanız tabii ki. Bu arada sevgili güzel abone olmayan diğer gönül dostları, videolar sonuna kadar izleniyor ama bir beğeniye, bir yorum atmak ve emeğe saygı göstermek adına zahmette bulunmuyorsunuz. Ve burada gerçekten bir emek var. Sizlerden ricam kanala abone olmak, yorum atmak, beğeni atmak, inanın bunlar bedava. İnanın bedava. Çünkü burada gerçekten ücretsiz bir hizmet veriyorum ve nefes tüketiyorum. Sizler de takdir edersiniz ki alma verme dengesi ve niyet çok önemli. Evet sevgili güzel gönül dostlarım. Sizler de niyetinizi tutun ve niyetiniz niyetim, niyetim de niyetinizdir. Bakalım bugün duru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak sevgili güzel ruhtaşlarım. Maşallah. Evet, çok fazla bir telvede enerji olarak böyle bir karamsarlık, bir umutsuzluk, böyle bir sıkıntı hissetmedim. Ama tabii ki hane tabağına da niyet alacağımız için şimdi ben ne hissediyorsam size söyleyeyim. Bakın, şurada oturmuş bir arkadaşım. Aslında sağın ve solun aydınlık ama kucağında bir erkek bir kız çocuğu mu yanında ya da yanında bir erkek bir kız da olabilir. Ama sen aydınlıkta oturuyorsun ve yorgunsun ve kırgınsın ve üzgün bir şekildesin ama kimseye belli etmemeye çalışıyorsun. Ve kolektif enerjiye baktığımız için lütfen kendinizi uyarlayarak alın. Burada öyle bir iç dünyanda yaşadığın durumlar var ki içten içe gözyaşı akıttığını görüyorum ve gücünü ve kuvvetini bir kız bir erkek, bu kardeşin olabilir, evladın olabilir, çok sevdiğin bir kişinin de olabilir. Bakın burada kolektif bakıyorum ama Yorgunluğun ve kırgınlığın ve üzüntün ve her şeyi iç dünyanda yaşaman ve kimseye belli etmemen ve kaç kere anlatmaya çalışmış olduğunu ve karşı taraftaki insanların sana sesinin yükseldiğini ve gerçekten seni duymadığını, görmediğini hissediyorum. Öyle bir durum içerisindesin ki sevgili arkadaşım ve bu kişi büyük ihtimal aklındaki kişi, yani aklımızda düşündüğümüz insan, senin sevgilin, ex partnerin, eski eşin, ayrıldığın kişi, belki de şu an evlisindir veya da şu an aran limonidir, anlatabiliyor muyum? Aklımızdaki kişiyi bu şekilde baz alabilirsek. Bir adalet istiyorsun ve yanında çok küçük bir kılıç yansımış. Adalet istiyorsun ve bu adaletin kılıcı senin tam ayağının ucunda. Ve şu an aklındaki kişiyle gerçekten hayat sizi savurmuş. Burada dış etkenler tamam ama bir de hayat etkenleri var. Hayatın içinde planladığınız, umduğunuz gibi gitmeyen durumlarla karşı karşıya kalmışsın. Evet, aklındaki kişi gerçekten burada sizi gerçekten incitmiş, kırmış ama bunu bilerek yapmamış olduğunu da hissedebiliyorum sevgili arkadaşım. Çünkü sen buradasın, o tam fincanın kul kısmına yakın çıkıyor. Şu an adalet istiyorsun ve bu adalet tecelli edecek mi? Kesinlikle bu adalet tecelli edecek. Hayat sizi savurmuş, çok lafta kalmış ve her şey askıda kalmış ve adil davranılmamış sana karşı. Sesler yükselilmiş ve yeri gelmiş üzerinde ağırlık almışsın, laf almışsın, söz almışsın, saçını süpürge etmişsin ve anlaşılmamışsın ve o yüzden de içine kapanmışsın. Ve öyle bir davranılmış ki sana gerçekten aklınızdaki kişinin gerek sana yaşattıklarıyla ilgili ve gerek senin onun tarafından da destek beklediğin halde desteksiz kaldığını da görüyorum. Burada hakkı hakkıya teslim edilecek. Sen bir adalet istiyorsun. Bu adalette tecelli edecek olduğunu hissediyorum sevgili arkadaşım. Aslında iletişime geçecek, onun tarafındaki birkaç sorunların ve gündeminin çok meşgul olduğunu da görüyorum. Ve bu sorunlar bitecek mi? Bu sorunları, bu üçüncü insanları hayatından çıkaracak mı? Çıkaracak. Ve bazı temizlemeler yapmaya başlamış. Bir de partner sanki bir resmi bir evrakla mı, resmiyetle ilgili ya da hukukla ilgili ya da kendi ile bir içsel bir mahkemede mi bilemiyorum ama bir sorun yaşıyor. Bu mahkeme ise bu mahkemesini de bu önündeki pürüzleri de bitirecek olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Burada 6 vade çıkmış. Yani 6 gün, 6 hafta, 6 ay olur ama yıl olmaz.
Ve bu kişi resmi evraklarla ilgili eğer ki pürüzler var ise, sıkıntılar var ise de bunları halledip seninle bir iletişime geçecek. O Kaf Dağı'nda bir burnu var ya, o burnu yere düşüyor. Sonuç olarak iletişim, görüşme ve sonrası kararlar verilecek. Ama bunların hepsi bir anda olmayacak olduğunu da söyleyebilirim. Ama şöyle de bir durum var. Size gelmeden, sizinle iletişime geçmeden önce bir bedel ödeyecek. Bu bedeli de mecburen ödeyecek. Çünkü ilahi adalet tecelli ediyor. Zaten sen adalet istiyordun. Bu adalet de sağlanacak sevgili arkadaşım. Evet, kalbi sıkıntı ve şu an nasip ve kısmet yönünde talih yıldızı düşük bir arkadaşım. Hayatında ilerleyemediğin, hakkının yenilmiş olduğu ve sana ciddi bir yönde haksızlıklar yapılmış olduğunu ve öyle bir durumdasın ki korumamışlar, kollanmamışsın ve bir sıkıntı, bir ayrılık yaşamışsın, öncesi ve sonrası. Bir düzen tutturamamışsın. Yani önceden bir ayrılık yaşamışsındır, evlenmiş ayrılmışsındır, ondan sonra hayatında düzen tutturamamışsındır. Ya da bulunduğun yeri terk edip farklı bir şehirde hayat düzen kurdun. Bir türlü orada dediğim gibi yine tam istediğin şekilde oturtturamadın düzenini. Ama bir nasiple, bir kısmetle ilgili sıkıntıların olduğunu, hakkının yendiğini de görüyorum. Ve bir düzen kurmak ve bu düzeni oturtturmak istiyorsun. Ve bu düzenle ilgili hayırlı 3 tane hayırlı bir haberin var. Y ve Z, F ve T, Ş ve L harfinden olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. İnşallah da tez vakitte olsun diyorum. Çok inanmış ve çok güvenmişsin. Tam bir şeye başlarken bu iş olabilir, aşk olabilir, yani yeni bir girişim olabilir. Tam ilerleyeceksin, bir anda terse gidiyor. Bu senin üzerindeki negatif enerjiden dolayı olduğunu da net görüyorum. Negatif enerjiden dolayı isteklerin, arzuların yarım kalıyor ama bu enerji parana bile etki ettiğini, kariyerine, şansına etki ettiğini görüyorum. Ve hayat düzenine zarar veriyor sevgili arkadaşım. Bir de hane tabağıyla destekleyelim. Gerçekten kötü bir enerji var. Ya bir şeyleri geçmiş yıllarda bitirdin, ondan sonra iki yakan bir türlü bir araya gelmiyor. Ama burada gerçekten eğer ki evliysen doğurganlığını bile kitlediğini görüyorum. Bak görüyor musun? Kafan önde eğik ama tam önünde hayırlı bir haberin var. Bu haber sevgili arkadaşım tedavi veya da bir evlat özlemin, yüreğin yanıyorsa 8 vadedir. Yani 8 gün öncesi, 8 hafta öncesi, 8 yıl öncesi büyük bir özlemin bitiyor. İnşallah ki bitiyor tam burada. Görüyor musun? Çifte 2 tane şans önüne gelecek olduğunu görüyorum. Bu Eylül ayında hayırlı bir haber alıyorsun muradınla ilgili.
Evet, bu enerji parayı bile etkiliyor ama bu enerji üzerinde devam ediyor ve hayat düzenine de zarar verdiğini, ruh halini ve zihnini de etkilediğini de görüyorum. Şu an sakin değilsin ve şu an gerçekten huzurlu olmadığını da hissediyorsun. Ruh halin, zihnin şu an gerçekten sakin değil. Ama parayla ilgili, para mevzularıyla ilgili sana çok yanlış yapılmış, hakkınızın yenmiş olduğunu da görüyorum ama her şeye rağmen sevgili arkadaşım dik duruyorsun ve mücadeleden de kesinlikle kaçmıyorsun ve elinde bir kılıç var. Bu kılıç, sen hırslı, çalışkan ve hakkını da sonuna kadar arayacaksın. Para hakkını, aşk ve adaletle ilgili olan kısımlarını sonuna kadar arayacaksın. Nasibinizde büyük bir para var ve bu para size bir şekilde ulaşacak olduğunu da görüyorum. Ve parayla ilgili bir kurtuluş yaşayacaksınız, bir selamet yaşayacaksınız ve güzel şanslarım var. Paraların güzel sevgili arkadaşım, kurtuluş yaşayacaksın ve arkasından da güzel şanslar, güzel planlar ve bunları iyi bir şekilde yürüteceksin. Hatta bu para geldiği zaman ev bile alacaksın. Yani yolların güzel. Burada enerjin de güzel olmaya başlayacak. Talihi yıldızın yükselmeye başlayacak ama bu kötü enerji arada seni böyle bir tetikleyecek. Dualarını çok daha fazlasıyla arttırmanı öneririm. Burada şöyle bir durum var. 15 vadenin, bakın 15 gün, 15 hafta, 15 aydır beklediğiniz büyük bir zafer var. Bu zaferi yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Yani bu zaferi resmen yaşıyorsun. Hane bir anda kalabalıklaşıyor. Kutlama var, burada tebrikler var ve gerçekten işlerin, istediğin niyetin, hacetin iyi de olacak ve üzerindeki enerjiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Burada bir kadın yansımış. Bu kadının düşmanlığı ev hayatınızı, iş hayatınızı, gerçekten nasip hayatınız, kısmet hayatınızla ilgili darmadağın etmeye çalışmış. Hiçbir günahınız, burada hiçbir gerçekten etkiniz yok sizin. Gizli de bir kin besleyen bir kişi. Belki bununla bir ortaklık iş yapıyordunuz. Belki aile arası bir husumetli, belki uzaktan bir husumetli, bilemiyorum. Belli ki bu kişi sizinle çok ciddi uğraşıyor ama gizli bir kin besleyen bir düşman. Ve gerçekten kendi kalbini yokla sevgili arkadaşım. Kalbinde çarpıntı, bir anda baş ağrın, bir anda asileşme, sinirleşme, böyle bir hırçınlık yaşıyorsun. Bu dönem daha çok ayın ortalarında oluyor sende, bunu hissettiriyor. Ama sizin hiçbir günahınız yok. Bu kadın gizli bir kin beslemiş. Belki soydan, belki de ortaklı bir iş yaptınız. Belki de bu kişi sizin apartmanınızda, yakın bir çevrenizde, belki arkadaş çevrenizde, bilemiyoruz. Ama biri sizi Bununla ilgili uyarmış. Siz belki inanmak istemediniz ama siz bu kadının sonbahara doğru, kış ayları sonbahara yakın bakın bir yıkım yaşadığını duyacaksınız. Bir hastalık olabilir, bir kaybı olabilir, bir şey olabilir. Zaten bu düşmanın kim olduğunu biliyorsunuz. Sivri burunlu, böyle iri gözlü, çekik gözleri olan bir kişi. Ve bu kişi L ve E harfi, D harfi ve M harfi net yansıyor sevgili arkadaşım. Evet. Elleri dilleri bağlanacak ya. Bunların elleri dilleri bağlanacak. Dua ile beraber inşallah kötülük edenler kötülüklerinin karşılıklarını bulacak. Hukuki bir mevzu, bir adalet. Burada bir kazanacağınız hak ve hukuk. Bakın hakkı hakkıya teslim edilecek. Mahkeme, burada bir kazanan sen olacaksın. İki, üzerine para alacaksın. Senin üzerine gelen, iftira atan, sırtından vuran bir kişiyle seninle yüz yüze görüşme talebinde bulunacak bu bir erkek olduğunu görüyorum. Erkeğin yanında da kapalı, orta boylarda bir kadın olduğunu da görüyorum. Şansın dönmeye başlayacak sevgili arkadaşım. İş kısmet kapıların açılmaya da başlayacak. Şansın nereden geleceğini sen de bilemezsin ama çok güzel bir iş kapın, hayırlı bir görüşmen. Eğer ki bir eğitim, bir sınav, bir beklediğin sonucun var ise de Eylül ayında bunlarla ilgili çok güzel haberlerin gelecek olduğunu da görüyorum. Burada bir şapka gördüm. Bu bir polislik, belki de bir sınava girdiysen ya da bir şapkalı bir adamdan destek alacaksın. Polislik değilse eğer ki bu. Eğer bir şapkalı bir kişiden haber bekliyorsan bu kişiden haberin geliyor sevgili arkadaşım. 3 gün, 3 hafta veya da 3 ay en geç olduğunu da görüyorum. Burada bir meslek sahibi olacaksın. Kocaman bir Yunus balığın çıkmış ve tam Yunus balığının ucunda da küçük bir balık çıkmış. Şimdi Yunus balığı nasip ve kısmet, şans demektir. Niyetinle ilgili, hacetinle ilgili enerjin yükselecek demektir. Ama ayrıyetten de su grubundan, toprak grubundan da olabilirsin. Ama ben yoğun olarak hissediyorum ki ateş elementisin. Bir meslek sahibi oluyorsun ve inşallah hayırlı bir yurt dışı kapın da açılacak olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşım. Bu akşamki telvelerim ve tamamen duru görü enerjimin sizler için mesajları bu yöndeydi. Bugünkü enerjimizi kabul edin. Sizleri çok seviyorum ve şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlarım abone olun. Hakkıyı hakkılıya teslim edin. Sizleri çok seviyorum. Selametle, en güzeline emanet olun.